Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatasını almaya gidiyoruz. Evet, geldik arkadaşlar, bakalım. Evet, herkesin beğendiği meşhur o çikolata. Bakalım bizler kaç puan vereceğiz. Arkadaşlar, bahsettiğimiz çikolata bu. Yeni eve geldik. Havalar da çok sıcaktı. Bakalım, umarım erimemiştir. Şöyle şu şekilde Dubai çikolatası diye adlandırılıyor. Açalım. Şöyle bakalım o ses bizden de çıkacak mı? Çok iyi. Tadına bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gerçekten çok iyi. Puanlama verirsem 10 üzerinden 10. Gerçekten.